Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. on altı yirmi iki Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, yılın önemli bir haftasındayız. Yeni ay ile beraber yılın ilk önemli güneş tutulması meydana gelecek. E, tutulma öncesinde hafta başında Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. E, dolayısıyla sizin için biraz daha sosyal ve eğlenceli kavramlar e, veya çocuklarınızla ilgili konular hafta başında gündemde olabilir. Ayın on sekizinden itibaren Ay Balığa geçecek. E, iş hayatınız, günlük rutinleriniz veya sağlıkla ilgili konulara daha fazla odaklanabilirsiniz. Ayın yirmisinde öğle saatlerinde on bir otuz yedide yirmi dokuz derece Balık burcunda güneş tutulması meydana gelecek. Bu güneş tutulması güçlü bir yeni ay olduğu için etkileri en az altı aylık bir süreçte yaşamımızda devam edebilir. Özellikle tutulma haftasında, Nisan ortalarında, Haziran ortalarında bu etkileri yoğun bir şekilde hissedebiliriz. İş hayatınızda bazı önemli değişimler meydana getirebilir. Size yeni kapılar açabilir. Ee, sağlığınızla ilgili konulara biraz dikkat etmenizde de fayda var. Ee, çünkü yirmi dokuz derece balık biraz riskli bir derecedir. Sağlıkla ilgili konuları ihmal etmemeniz gerekiyor. Evcil hayvanlarınız ve onların sağlığı, bakımı ile ilgili konular da biraz zaman zaman sizi zorlayabilir veya onların e, sağlıkları ile ilgili konular gündemde olabilir. Yanınızda çalışan kişiler, hizmet aldığınız kişiler, yardımcılarınız, e, bu alanlarda da yine etkili olabilecek, bazı değişimleri meydana getirebilecek bir tutulma olduğunu söyleyebiliriz sevgili teraziler. Evet, hafta içerisinde oluşacak önemli etkilerden biri de gezegeniniz Venüs'ün Koç'tan ayrılıp Boğa burcuna geçişi. Ayın on yedisinde Venüs Boğa burcuna geçecek ve on bir Nisan'a kadar Boğa'da, para evinizde ilerleyecek. E, bu iyi haber parasal konularda bir rahatlama getirebilir. Şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle ortağınızdan gelecek, eşinizden gelecek maddi destekler veya çalışmadan gelebilecek bazı destekler olabilir. Bir prim olabilir. Ee, örneğin ikramiye olabilir veya arzu ettiğiniz bir banka kredisi olabilir. Bu alanlarda Venüs size fayda sağlayabilir sevgili teraziler. Ve e, haftanın önemli bir e, açısı da e, Koç burcunda ilerleyen Uranüs ve Oğlak burcunda ilerleyen Plüto arasındaki kare. E, bu aslında e, iki bin on iki yılından beri e, tüm dünyayı zorlayan çok güçlü bir e, açı. İkisi de kolektif gezegen.
E, ama öncü gruplarda oldukları için, e, siz de bir öncü grup olduğu için sizi de zaman zaman bireysel olarak çok etkiledi. Üzerinizde çok baskılar yarattı ve yaşamanızda önemli değişimler yarattı, e, bu iki gezegenin açıları. Bu hafta son kez kare yapacaklar ve artık yavaş yavaş birbirlerinden ayrılacaklar. Dolayısıyla artık o baskılar biraz daha azalacak. Ama bu hafta tabii ki o güneş tutulmasının da enerjileriyle beraber Uranüs-Plüto karesi yine stresli durumlar, beklenmedik ani durumlar da yaratabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor sevgili teraziler. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz